Ligde hem de kupada kazanmamız bizim için keyifli oldu. İhtiyacımız vardı. Moral ve güven anlamında bizim için çok artı oldu. Şimdi önümüzde bir Trabzonspor maçı var. Trabzon'a gideceğiz. E, Trabzon deplasmanları her zaman zordur her takım için. Ama bizim hedefimiz yine her maç olduğu gibi bu maçı da kazanmak. E, ben söylediğim gibi her hafta daha iyi olmaya çalışan bir Bodrumspor var. İnşallah ligin ilk devresinin bitimine kadar da toplayabildiğimiz bütün top, puanları toplayacağız. Ondan sonra ikinci yarıya en iyi şekilde hazırlanacağız. Zorlayacak bir atmosfer olacağını düşünmüyorum. Bence keyif alacakları bir atmosfer olacak. Ben hiçbir deplasmandan hayatım boyunca zorluk hissetmedim. Sadece keyif aldım. Bu tarz maçlar biliyorsunuz senede en fazla altı sekiz tane oluyor. Yani büyük takımlarla oynadığınız maç sayısına bakarsanız. O yüzden bence her hepsinin keyif alacağı bir ortam olacak. Evet, zor bir deplasman. Ama böyle deplasmanlardan eğer puan ya da puanlar alırsanız bence onlar adına çok keyifli bir anlam taşır. Bizim de hedefimiz her maç olduğu gibi bu maçtan da puan almak. Şimdi bu tarz takımların puan durumundaki durumları ya da son oynadıkları maçlar ya da derbilerdeki maçlar bence gerçeği yansıtmaz. E, çok iyi bir kadroları var. E, bize karşı da bence kazanmak için oynayacaklar. Tabii ki Galatasaray maçında vermiş oldukları mücadele son dakikalarda yedikleri golle biraz onları demoralize etmiş olabilir. Ama biz tabii ki ne o maçı düşüneceğiz ne bundan sonrasını düşüneceğiz. Bizim tek amacımız var. Biz bu sene Bodrum için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bu maçta onlardan bir tanesi, gidip puan ya da puanlar almaya çalışacağız.
Um, sim, será, será um jogo, um jogo difícil. Uh, sabemos sabemos uh, a força que o Trabzon tem pela história toda aqui na Turquia. Uh, nós precisamos de pontos, mas eles também. Uh, mas nós vamos fazer o nosso jogo. Uh, foi bom termos ganho o último jogo, uh, a nossa confiança e continuar o nosso caminho. Então iremos lá à procura de conseguir trazer mais pontos para casa para continuarmos o nosso caminho.
Evet, Trabzon'un da tabii bizim gibi puanlara ihtiyacı var. Tarihi güçlü olan güçlü bir camiaya karşı oynayacağız. Zor bir atmosferde oynayacağız. Ee, ama son hafta Sivas'a karşı kazanmamız da bizim özgüvenimizi kazanmamız açısından önemliydi. Ee, bu hafta da Trabzon'a gidip oyunumuzu sergileyip oradan alabildiğimizi almaya çalışacağız.
É bom, é sempre bom. Uh, já andávamos à procura dessas vitórias há algum tempo. Uh, alguns jogos perdemos no, em pequenos pormenores, uh, mas felizmente conseguimos uh, trazer a vitória contra o Sivas. O jogo da Taça também foi um jogo importante.
Muita gente pensa que são jogos fáceis, mas não são, porque se a gente facilitasse, uh, automaticamente essas equipas também conseguem ferir. Uh, mas fizemos o nosso trabalho e agora é dar continuidade. Uh, o nosso objetivo é trabalhar uh, jogo a jogo para conseguir a vitória todos os jogos.
E, aslında kazanabileceğimiz maçları da kazanamadık. İyi oynayıp e, sonuç alamadığımız maçlar olmuştu. E, ama tabii her gün gelişmeye devam ediyoruz çalışmalarımızla birlikte. E, Kupa ve Lig'de Sivas'a karşı aldığımız galibiyetle birlikte bir ritim yakaladık. E, biz işimizi yapmaya devam edeceğiz. Maç maç aslında bakmamız lazım. Oyunumuza devam ettiğimiz sürece e, önümüze de bakmaya çalışacağız yolumuza.